Birimimizi belirleyelim. Birimimiz şişemizin genişliği kadar olsun istiyorum. Kalemimizin başını koyduk ve bitişine kadar tam bir genişliğinde ölçümüzü aldık. Artık tırnağımızı hareket ettirmiyoruz. Hiç hareket ettirmeden objemize dikey olarak geri dönüyoruz ve birinci ölçümüzün yerini hatırlıyoruz. Daha sonra hatırladığımız o ölçünün birimin bittiği yere bu sefer tekrar kalemimizin başını koyuyoruz. Tekrar bittiği yeri anımsıyoruz. iki oldu farkındaysanız. Şimdi üçüncü birimi alıyoruz. Üçüncü birimi de aldık. Aynı şekilde davrandık ve objemizin dört birim olduğunu gördük. Ölçümüz dikeyde dört arkadaşlar. Yatayda zaten